Günaydın arkadaşlar. Bugüne kuymak yapmayla başlayalım. Ne dersiniz? Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler de iyiyiz. Sabah kahvaltısı hazırlıkları başlamıştır.
Alişan'ın bugünkü durağı Ordu.
Yağımız erisin.
Alişan, yufka açan hanımları ziyarete giderken yolda Erdal Bey ve ineği Sarı Kız'la karşılaşıyor. Özellikle yaz aylarında sıklıkla bir evde ya da bahçede bir araya gelen komşu kadınlar hummalı çalışma gerçekleştiriyor.
Bir, iki, üç,
Sonra geliyor, sen de burada pişiriyor.
dört kaşık unumuzu koyduk. Güzelce kavuruyoruz.
Yüz tane. Kaç tane açtın?
Şu anda suyunu ilave ettik kuymağımızın. Bir miktar su.
Bak bak tadına.
Şöyle telle beraber güzel çırpıyoruz. Pütürlenmesin diye sıcak su koymuyoruz, soğuk su koyuyoruz. Sıcak su koyarsak pütürleşir.
Oo, oh, siz onları izlerken ben de Kemal abinin yaptığı kelle paçaları içtim. Biraz terlemiş olabilirim. Ama kusura bakmayın ama muhteşemdi. Şimdi gördüğünüz gibi burada ne var? Nefesimizin ve tenimizin güzel kokması için Kleopatra'nın üç sırrını bize kim açıklayacak? Patoloji uzmanı ve fizyoterapist Doktor Elif Güvenoğlu'nu davet ediyorum efendim. Hoş geldiniz. Nasılsın? Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Yavaş yavaş pişmeye bırakıyoruz kuymağımızı arkadaşlar.
Sorular üstüne paylaşmıştım Instagram'dan. Çok ilgi çekti. İnsanlar
Sürekli karıştırıyoruz.
diyorlar. Kleopatra biliyorsunuz kendine çok önem veren ve doğayı kullanan ve akıllı.
Şu anda kuymağımız pişiyor. Tuzunu ilave edelim. Şöyle biraz tuz.
En iyi ihtimalle bir diş sorununuz vardır.
Veya
En kötü ihtimalle midede bir helikobakteri vardır veya bir karaciğer sirozunun ilk bulgusu bile olabilir.
Veya pastırma yemişsinizdir.
Veya o geçicidir, kalıcı olandan bahsediyorum.
Bazen geçmiyor mu?
Biraz pişmesi gerekiyor böyle. Ee, daha sonra peynirini koyacağız. Biraz piştikten sonra.
Üç sırrından bir tanesi geliyor.
Şöyle alalım. Kuymağımız pişiyor.
Altı kopmuş. Onları da getireyim.
Yani daha çok olan susam yağı, nar çekirdeği yağı karışımı olacak. Onda bir olan saç diplerini
Peynirini koyabiliriz şu anda.
canlandıran biberiye yağı olacak.
Peynirleri verir misin bana onu?
Karıştıracak ve her banyo sonrası veya en azından haftada iki kere saç diplerini şu şekilde
Ah. Peynirlerimizi şöyle ince ince doğruyoruz. Kuymaklı peynirimizi
eğer her şey normal.
böyle ilave ediyoruz arkadaşlar.
Dökülme aslında normal bir şey değil mi? Yani çok fazla
Her gün yüz saç dibi hepimiz e, dökeriz. Bu normaldir.
Tamam.
Yenilerine yüz saç dibi yerine, e, yerine yenilerine yer açmak için. Yenisine yer açmak için. Fakat dökülüyor dediğine göre önceki haliyle karşılaştırıyor. Hani orada bu yaş grubunda en çok rastladığımız şey gittiğinde tiroidinde bir problem çıkabilir.
Şunu fazla karıştırmayalım. Kendi kendine erisin.
Muhtemelen tiroidi az çalışıyor çıkacak. O yüzden hanımefendi, hayır bence doğru yaptı.
Daha sonra bakarız.
Kompostu yapıyorum.
Sağlıklı bir insan D vitaminini güneşten ve
Peynirlerimiz eridi.
Şunu da yulaf ezmesini de oraya koyuyorum.
yağlı hiç böyle balık yağından değil balığın kendisinden yüksek Özellikle şu ülkemiz tam balık mevsimi açıldı, balık cenneti, küçük balıklarla başlayıp e, daha çok farklı balıkları bir arada tüketip haftada en az bir gün balık yiyen birinin balık yağına ihtiyacı yok.
Bakayım.
E, bu çok önemli ama işte bir şekilde balık yiyemiyor e, ve e, bir şekilde güneş yeteri kadar güneşe maruz kalamıyorsa o zaman zayıflıyor.
Peynirimiz tellenmeye başlamıştır arkadaşlar.
Bir de laboratuvarlar var, bakıyoruz.
Maşallah, maşallah.
Eğer çok düşükse, burada Türkiye'de şu yanlışın çok yapıldığını görüyorum. Son birkaç senedir D vitaminleri yüzlere yüzlerin üstüne çıkarılmaya çalışıyor. Dünyada bu konunun otoriteleri e, ortak karar aldılar. elli ile altmış arası uygun, altmışı geçmeyin diyorlar. Neden? D vitamini aslında bir vitamin değildir, hormondur. Hormonun adı bir yirmi beş, dihidrokolekalsiferol gibi böyle uzun bir isim olunca adı D vitamini olarak kaldı ama aslında bir hormon.
Kuymağımız pişti sayılır. Kuymak yenmeye hazır şu anda.
Bu hormonun görevi böbrekten kalsiyumu geri emip göndermek.
Bir iki dakika daha pişsin. Altını kapatıyoruz. Peynir koyduktan sonra fazla ocakta tutmuyoruz arkadaşlar.
Çok fazla geri emdiğinde bu sefer böbrek tübüllerinde borular gibi düşünün.
Şöyle kapatıyoruz altını. Hadi bize afiyet olsun.
Kalsiyum birikimi ve oluyor. Yani böbrek yaşımızı yaşlandırmış oluyoruz. Hani şu tabiatta her şeyin fazlası zarar kuralı var ya.
Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın şu anda. Şu anda lahana yemeği yapacağız arkadaşlar. Soğanlarımı doğradım. İki tane soğan. Güzel kavurduk onları. Bir kaşık domates salçası. Bir kaşık da biber salçası ee, ilave ederek güzelce kavuracağız bunu.
Efendim, ben kızıma verdim. Öyle
Güzelce salçanın kokusu çıkması lazım. Güzelce kavrulduktan sonra lahanamızı ilave edeceğiz arkadaşlar. Ve daha sonra da kaynamış suyumuzu dökeceğiz. Şöyle kavrulsun güzelce. Arkadaşlar e, lahanamızı koyduk, fasulyemizi koyduk ve kaynamış suyumuzu ilave ediyoruz. Tuzunu da ilave edelim. Şöyle. Pişmeye bırakıyoruz bunu arkadaşlar. Kapağını da kapatalım. Yemeğimizi pişmeye bırakalım. Daha sonra görüşürüz bakalım. Lahana yemeğimiz pişti arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız seviniriz. Ee, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, bizimle kalın arkadaşlar.